Kumru ilk etapta Ankara'nın Beypazarı ilçesinde ortaya çıkmıştır. İlk etapta Ankara'nın Polatlı ilçesinde biz e, çekirdeği çiğdem deriz.
Tarih olarak.
Kumruya da puan verelim.
Tümle sen vereceksiniz.
Spartaküs Üniversitesi var. Orada Batiatus hocamız var bizim. Batiatus'un evinde bu işin ekstra eğitimini aldık biz. O evde. Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Selim Altın. Hemen içeriği anlatıyorum daha fazla bekletmeden. Bilmeyenler için de bizim formatımız şu. Biz internet fenomen yemekçilere gidip onların yemeklerini yiyip kötüleyip onları kızdırıyoruz. Böyle bir formatımız var. Nereye geldik? Kardeşler Büfe'ye geldik. İzmir'in en ünlü büfelerinden, kumpircilerinden bir tanesi. Sandviç, kumpir, her şey var. Takipçilerimiz dediler ki Kardeşler Büfe'ye git, şaka yap. Tamam dedik, gideriz, şaka yaparız. Şimdi ona geldik arkadaşlar. Kardeşler Büfe tam karşıda, kaldırımda. Şöyle bir gösterelim Berkçiğim. Evet. Alsancak'tayız. Alsancak şubelerindeyiz. Şimdi gideceğiz. Ne var ne yok yiyeceğiz ve tabii ki kötüleyip kızdıracağız. Bakalım neler olacak. Hadi gidelim. Ben de bilmiyorum. Eğlenceli olacak. Keyifli olacak. Tatlı bir sahibi var. Uzatmadan gidelim değil mi Berk? Berk uzatma yeter, sus artık diyor.
Evet.
<laughs> Hadi gidelim.
Evet.
Bu arada ben şimdi Fransız gurme olacağım. Ben Fransız gurme olurken siz de o ara böyle videoya bir saniye like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Sadece like atın. Hadi abone olun demiyorum artık ya. Vallahi ondan vazgeçtim de. Like atın bari. Gezelim görelim ne bulursak yiyelim adlı programda İzmir'in en meşhur sandviç çeşitlerini, kumru çeşitlerini yapan Kardeşler Büfe'ye geldik.
Hoş geldiniz.
Kardeşler Büfe'nin sahibi tatlı abimiz o güzel gözleriyle, böyle çakır çakır gözleriyle bize bakmakta. Abi nasılsın?
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Siz?
Biz de çok iyiyiz.
Hoş geldiniz.
Bir anket yaptık, dedik ki İzmir'e gidiyoruz. Nereye gidelim? En çok oy alan yerlerden bir tanesi Kardeşler Büfe'ydi. Biz de buraya geldik.
Teşekkür ederiz.
Sizin sandviçlerin, kumru, artık ne istiyorsan ya size bıraktık. <laughs> Tadına bakıp puan vereceğiz.
Tamam.
Avrupa'dan, Fransa'dan sizin için geldik.
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Ee, şükür. Güzel. Sağlığımız yerimize. İşimiz güzel. Sıkıntımız yok şu an yani.
Arkadaşlar buraya birçok gurme geldi. Birçok gurme burada video çekti.
Doğru.
Değil mi?
Doğru. Doğru.
Ama bu dükkana gerçek gurme ilk defa geldi. Bu işin eğitimini almış. Üniversite mezunu. Amerika'da bu işin eğitimini aldım. California Breaking Bad Üniversitesi'nde Walter Voigt hocamdan bu işin eğitimini aldım ben. Gerçek bir gurmeyim. Mükemmel bir mekan, mükemmel çalışanlar, mükemmel bir dükkan sahibi, böyle güzel gözlü bir abimiz.
Sağ olun.
Ne yapalım, geçelim mi tezgaha abi?
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Tabii tabii.
Hadi geçelim.
Şimdi
Bugün ne yiyeceğiz, ne yapacağız, neyin tadına bakacağız İzmir'e özgü?
A- aslında İzmir'e özgü şöyle bir şey. Biz e, yıllardan beri kişiye özel sandviç yapıyoruz böyle.
Hı hı.
Yani bir, ha, tamam İzmir'in kendine özgü olan bir yumurtalı karışımımız var mesela.
Hı hı.
Bunu ta e, altmış sekizlerden bu yana yapıyoruz bunu mesela. Bir de yumurtası karışımımız var. E, genelde İzmirliler çoğunlukla bunları tercih ediyor. Tabii bireysel olarak da kendileri e, daha farklı sandviçler de deneme veyahut da yapma imkanları sunuyorlar. Biz bunları yapabiliyoruz yani.
Şimdi ürünleri yapmaya başlıyoruz. Sonrasında abimizle birlikte tadım bölümüne geçeceğiz.
Hay hay.
Haydi. Ve arkadaşlar tadım bölümüne geçtik. Şimdi şu anlamda hemen bunu bir not olarak düşeyim. Buraya birçok gurme geldi.
Geldi.
Birçok gurme burada tadım yaptı, videolar çektiler. Ama bu işin üniversite mezunu olarak, gerçek gurme olarak ilk defa ben geldim. Bu konuda mütevazı olmayacağım. Her konuda mütevazılık iyidir ama gurmelik konusunda mütevazı olmayacağım. Çünkü ben bu işin eğitimini aldım. Üniversitesini okudum. Hatta bizim bu Türkiye'de MasterChef olduğu gibi İtalya'da Spartaküs Üniversitesi var. Orada Batiatus hocamız var bizim. Batiatus'un evinde bu işin ekstra eğitimini aldık biz. O evde birçok arkadaşımız vardı. Dünyanın birçok yerinden gelen, gurme olmak isteyen. Hatta mesela bizim nasıl memlekette işte Kayseri'nin işte bilmem nesi meşhur bilmem. Orada da herkes kendi memleketinin meşhur yiyeceklerini getirip tadlarına bakıyorduk.
Çok güzel.
Batiatus'un evinde. Harika yani mükemmel. Spartaküs Üniversitesi'nden mezun olup buraya gelip burada kendi memleketini tanıtmak mükemmel.
Oo, harika olur. <laughs> Harika olur yani.
Hadi şuradan başlayalım.
Tamam.
Öncelikle bunu tanıtalım. Bu neydi?
Bu yumurtalı karışıkımız oluyor bizim.
Malzeme konusunda çok kaliteli bir mekan. Ben Spartaküs'te Batiatus'un evinde bizim mesela hani bizim Kayseri'nin sucuğu meşhur ya.
Evet.
Galyalı bir arkadaşımız vardı. Galyalı arkadaşımızın da sucuğu çok meşhurdu. Bakalım bir kıyaslayalım. Nasıl? İnanılmaz lezzet.
Teşekkür ederim.
Bayıldım yani şunu yerken aldığım haz. beş yıl boyunca Ö S S'yi üniversite sınavını kazanamayıp altıncı senede evladı üniversiteyi kazanan baba sevinci var içimde.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Vallahi öyle bir sevinç var yani gerçekten inanılmaz lezzetli.
Sağ ol. Sağ ol.
Buna puanım yumurtalı karışık sandviçe on üzerinden on. Vallahi helal olsun.
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Mükemmel gerçekten.
Sağ ol.
Şimdi normalde bazı şeyleri düzelteyim hemen. Kumru nerenin diye bilinir?
Kumru İzmir'e özgü bir üründür diyelim ona.
Diye bilinir ama aslında değil. Kumru ilk etapta Ankara'nın Beypazarı ilçesinde ortaya çıkmıştır. Hatta Beypazarı ilçesinde ilk çıktığında havuçla yaparlardı. Sonrasında Ege bölgesine yayıldı ve İzmir'le eşleşti. İzmir'le özdeşleşti. Ama ilk olarak Ankara'nın Beypazarı ilçesinde, sonrasında Nallıhan ilçelerinde öyle yayılmaya devam etti.
Hmm.
Polatlı diye devam etti. Ama şimdi İzmir diye biliniyor.
Bunu bilmiyordum.
Ama aslında Ankara'nın Beypazarı ilçesi, sonrasında Polatlı'da çok meşhurdu.
Evet.
Şimdi oralarda unutuldu tabii.
Doğrudur. Olabilir. Bilmiyorum tam olarak geçmişini olarak yani.
Hı hı. Biz tabii bu işin eğitimini aldığımız için üniversite tarihçe, hani mesela Midye'nin tarihi, sonrasında işte Şırdan'ın tarihi, yani hep eğitimini alarak.
Doğru. Şimdi kumru mesela bizim İzmir'de gevrek dediğimiz bir simidimiz var. Yani bu diğerlerde yok.
Hı hı.
Gevreği çok daha farklı yaparlar. Ya e, şeker atarlar ya şey, başka bir şey atarlar bizim.
Hı hı.
Bizim gevreğimiz mesela çok daha farklıdır. Bu onun hamurundan yaparlar bunu.
Hı hı.
Hamuru belli bir şeye geldikten sonra sürece bunu bir e, bu kalıba sokarlar. Bunu da Pe- acı pekmeze koyarlar.
Gevrek de normalde İzmir dışında simit olarak bilinen ama İzmir'de gevrek deniyor.
Bilinir, evet doğrudur. Gevrek diyoruz biz, gevrek diyoruz.
Mesela biz Polatlı'da çekirdeğe mesela İzmirliler ne diyordu?
Çiğdem diyorsun.
Çiğdem.
<laughs>
Aslında o da yanlış. İlk etapta Ankara'nın Polatlı ilçesinde çiğdem dendikten sonra İzmir'de çi-, çiğdem denmeye başladı.
Doğru da olabilir, olabilir tarih olarak.
İlk etapta Ankara'nın Polatlı ilçesinde biz e, çekirdeğe çiğdem deriz. Şimdi devam edelim. Kumrunun tadına ba- bakıyoruz. Meşhur Beypazarı kumrusu.
Tabii buyurun. <laughs>
Kumru ekmeğin tadını daha fazla alırsınız dediniz. Ama ben pek alamadım kumru ekmeğin tadını. Birazcık böyle şey geldi. Yavan geldi bana.
Yavan mı geldi?
Evet.
Ağırlıklı malzeme mi geldi? Yani
Malzeme tadı daha fazla geldi. Ekmeğin tadı biraz daha az geldi bana. Yani yavan geldi. Ekmek daha lezzetli olabilirdi. Ama meşhur Beypazarı kumrusunu çok fazla açıkçası beğendim dersem yalan olur.
doğru, sağ ol. Doğru. Merak ettim. Ben de mutlaka gideceğim o zaman, orada da yiyeceğim bunu yani. Çünkü ben de bu konuda hassasım biraz böyle. Bir ürünün e, geçmişi de önemli, yapılış şekli de tatması da o da benim için önemli aslında.
Hı hı. Evet arkadaşlar, Beypazarı kumrusu yedik. Kumruya da puan verelim.
Tümle sen vereceksiniz. Siz vereceksiniz yani burada yani kumruya.
Tamam.
<laughs>
Kumruya puanım on üzerinden üç. Çok fazla beğenemedim. Yani özellikle ekmeğini beğenemedim. Daha lezzetli olabilirdi. Sağlık olsun.
Yok yok yani bu kesinlikle kesinlikle canım, kesinlikle.
Eleştiriye geliyoruz demişti zaten beyefendi.
Bence de.
Şimdi bunun tadına bakıyoruz. Cheddar kavurma sandviç. Tadını çok net bir şekilde aldım. Gerçekten damağımda böyle yayıldı. Abi hiç beğenmedim ya.
<laughs> Bir şey diyemem, bir şey diyemem orada.
Gerçekten tadını net bir şekilde aldım. Yani beğendim dersem şimdi ayıp olur.
Yok yani.
Gerçekten beğenmedim.
Neyi beğenmedin peki o zaman? Bunu sorgulamasını yapalım.
Ekmek ve kavurma uyumu çok olmamış. Aynen. Ekmek biraz böyle yavan geldi.
Cheddar olabilir mi? Cheddar biraz yoğunluğu daha fazladır biliyorsunuz tadı.
İçindeki en güzel şey cheddar'dı aslında.
<clears throat> Cheddar biraz daha yoğun çıkmış olabilir o zaman diyoruz.
Hı hı.
İstersen bir iki lokma daha yiyin.
Tamam. Doğru doğru.
Kavurma da mutlaka alırsınız yani böyle.
Evet, bir daha bakalım. Belki ben de aynen.
<laughs> Çünkü
Bir de şöyle bir şey oluyor mesela. Biz gurmelerde bir ekmeğin üstünde diğerini hani tadı karışabiliyor ağızda.
doğrudur, doğrudur. Bir şey yerken mesela dediğim gibi mutlaka sıcak su veya ılık bir su içip de öyle tadı almak lazım böyle.
Evet. Hatta ben şuradan bir soğuk su alayım arkadaşlar.
Evet.
Bir güzel bir eleştiri oldu.
<clears throat> Bir de aslında ekmeğin uçları biraz daha belki malzeme konusunda tam ortalarına daha net ortaya e, tat çıkar ortaya bu konuda.
Evet. Şimdi ağzımızdaki diğer tadı attık. Tekrar tadına bakıyoruz. Ortaya doğru da geldik zaten.
Tabii tabii.
Hemen iyi oldu gerçekten. Tat karışması yaşamışım. Bu da benim hatam. Suyu içtim. Net bir şekilde tadını aldım. Abi gerçekten beğenmemekte haklıymışım yani.
<laughs> Yok yok estağfurullah. Olur ya.
Daha lezzetli olabilirdi.
Takdir. Ama bizim e, bir ürün karışımından önce bir ürün geldiği zaman mutlaka hangi ürünün daha uyum sağlayacağını dair onu önce kendim tadarım ben bunu.
Hı hı. Buna da puan verelim. Kavurmalı cheddarlı sandviç benim için bir hayal kırıklığı oldu.
Puan sevmiyorum.
Ona da puanım on üzerinden iki. Sağlık olsun.
Olsun.
Genel olarak İzmir'e geldiğimde kesinlikle karışık yumurtalı sandviçi gelip burada yerim. Ama diğerlerini tercih etmem. Ama genel olarak benim için burası bir hayal kırıklığı oldu. Daha lezzetli olabilirdi. Hani çok daha farklı hayal ettim. Olsun, sağlık olsun.
Biz sandviççiyiz dediğim gibi. <laughs> Bizim yapabileceğimiz de bu kadar ve uyum sağlamaya çalışıyoruz bu kadar yani böyle.
Ve e, isminiz neydi bir daha hatırlatalım.
Mustafa Arslan.
Mustafa Bey o kadar tatlı, o kadar ponçik, o kadar temiz, iyi niyetli bir adam ki Ben böyle şaka yaptıkça içimde böyle vicdan azabı çekiyorum.
Sağ olun.
O yüzden daha fazla şaka, şakaya devam etmeyeceğim. <laughs> Abi sana bir kamera şakası yaptık.
<laughs> Öyle mi? Sağ olsun. Hoş geldin.
Kızdın mı?
Yok hayır canım, niye kızacağım ya? Niye kızacağım ya?
Ne kadar tatlı adam ya.
Bu da ayrı bir tat olsun bizim için o zaman ya. Çok daha güzel oldu bu. <laughs> Hayır.
Ya çok tatlı adam. Ya yemin ederim böyle tatlı adamlara şaka yaparken böyle içim acıyor ya.
Teşekkür ederim.
Vallahi böyle vicdan azabı çekiyorum.
Aa dedim ya, hayır canım. <laughs> Hayır canım, niye acıyorsun?
Abi hakkını helal et.
Helal hoş olsun bu benim ya.
Şimdi gerçek yorumlara geçelim.
Yok o Yok yok.
Şakamızı yaptık. Sizin için de güzel bir hatıra oldu.
Sağ ol.
Arkadaşlar boşuna burası kırk yıldan fazladır devam eden bir mekan değil. Çünkü her şey mükemmel. Yani özellikle ben girdim o çekim arasında mutfakta malzemelere baktım. Her şey birinci sınıf. Tadları zaten söylememe gerek yok. on numara mekan.
Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Hepsine puanımız on, on, on. Mükemmel bir yer. Gelin mutlaka yiyin.
Sağ ol.
Şubelerimiz nerede abi?
Şubelerimiz üç tanesi, bir tanesi şu an burada Alsancak bölgesindeyiz. Üç yol dediğimiz bir semtimiz var, bir tanesi orada. Bir de Güzelyalı semtimiz var orada. Geri kalan üç tane de Karşıyaka bölgesinde.
Hepsini açıklama bölümüne ben yazacağım. Oradan gidip yiyebilirsiniz. Kızmadın değil mi abi?
Sevindim. Hayır şimdi ne münasebet ya.
Helalleştik değil mi?
Ay, hayal hoş olsun ya, orada sıkıntı olur mu?
Senin için de güzel bir hatıra oldu.
<laughs>
Bu hafta kurbanımız Kardeşler Büfe'ydi İzmir'de ve onu da ne yaptık? Şaka kurbanları arasına ekledik.
Sağ ol.
Hem bizim için hem onlar için güzel bir hatıra oldu. Bu arada o söylediğim her şey yalan. İşte o Nallıhan, Beypazarı.
Şimdi itirazda bulunacaktım biraz aslında bu özellikle Beypazarı konusunda konuşmak istemedim de boş verdim. Ama dedim gönlü olsun dedi senin.
<laughs> Misafir sonuçta.
<laughs> Dediğim gibi, dediğim gibi.
Ya ne tatlı adamsınız ya valla.
Sağ olasın, eksik olmayın. Siz de sağ olun.
Gerçekten gelin burada yemek yiyin arkadaşlar. Mükemmel böyle aile mekanı zaten. Teşekkür ederiz. Bir şakanın daha sonuna geldik. Şaka yapmamızı istediğiniz birileri varsa mutlaka yoruma yazın. Ve tabii ki bu videoya yorum like atmayı unutmayın. O zaman videoyu beraber el sallayarak bitirelim. <laughs>